Birine dönüşüyor. Vallahi en güzel. Uğraşamıyorum. Ben, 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 ben kuşla uğraşamıyorum. Ben artık sevmiyorum kuşu. Benim kuşu. Atıyor bak. Alışkanlık var. Benim Adam her zaman ben uğraşamıyorum. Kuşlarım her zaman arkadaşlar.
Arkadaşlar Kadir Meydan YouTube kanalından herkese selamlar. Tarkan abinin yanındayız bugün. Tarkan abiyle bir konuşak, bir dertleşek. Böyle yine döksün içindekileri kuşçu camiasına.
Aleykümselam kardeşim benim. Öncelikle depremde ölen bütün insanlara Allah'tan rahmet, kalanlarına sabrı selamet diliyorum. Göçük altında kalanlara da Rabbim yardım etsin. Tez zamanda canlı veya cansız bedenlerine ulaşılsın inşallah.
Amin.
İnşallah güzel sonuçlarla karşılaşırız.
Allah bir daha yaşatmasın.
Amin, çünkü gerçekten e, psikolojimiz bozuk.
Tarkan abi.
Allah yar ve yardımcıları olsun yani gerçekten zor bir durum. Yani o kar yağması, e, gölün patlaması, ortalığın su dolması gerçekten iç açıcı bir durum değil. Allah'ım yar ve yardımcıları olsun. Üzüntü hepimizin üzüntüsü. Uzaktan yakından amin diyen ölmüş tüm dostlarımızın ölmüşlerine de Rabbim rahmet etsin. Biz bunların yanına mecbur geliyoruz. Böyle bir günde. Bunları burada ben yemlemesem kuşlar burada acından ölür. Yani ne diyeyim bu acılı günde, Allah sabır versin hepsine. Bizim buraya sürekli gelen abimizin kızı enkaz altında kaldı. Kendi de kaldı. Kendi yaralı çıktı. Hanımı da yaralı. Özgür Gökçe abi, Esin'in müdürü. Turgut Özal'daki. Allah'tan rahmet diliyorum. Yiyecek ekmeği o kadarmış. Allah sabır versin.
Amin.
Bunun gibi nice dostlarımızın eşi, evlatları, babası, yengesi, halası, dayısı vefat etti. Rabbim onlara da rahmet etsin. Zor bir durum yani, dünya malı için o kadar koştur, koştur, koştur. Ev al, ev senin başına yıkılsın. Yani hepimizin yani bu olaylardan ders çıkartması lazım. Yani benim gibi çok konuşan adam bakın yani bu e, olay karşısında nasıl kelimeler boğazımızda düğümleniyor. Ne diyeyim kardeş? Allah'ım bizleri sabilerin, sevdiği kulların yüzü hürmetine bağışlasın. Bu acıyı bizlere bir daha yaşatmasın. Allah'ım devletimize, vatanımıza, bayrağımıza, polisimize, askerimize, güvenlik güçlerimize, ümmeti Muhammed'e, İslam ordusuna zaferler nasip etsin inşallah. Devletimize göz dikmiş hainlere de fırsat vermesin.
Allah sabır versin yani, ne diyeyim Kadir. Yani hepimizin niyeti bir evimiz olsun, bir arabamız olsun, yetecek kadar paramız olsun.
Öyle abi.
Ama görüyorsun işte hiçbir işe yaramıyor para, pul. Ama bir ton insanların birikimi, altınları, evlatları, anaları, babaları, bacıları, aileleri, akrabaları, komşuları, iş arkadaşları, asker arkadaşları yerle bir olmuş.
Arkadaşlar ben de ben de tüm Adana halkına geçmiş olsun diliyorum. Tüm depremde hayatını kaybedenlere de Allah buradan rahmet eylesin. İnşallah enkaz altında sağ kalanlara da e, bir an önce ulaşılır. E, çok üzücü bir durum. Ben de şu an Tarkan abinin yanına geldikten sonra şimdi deprem bölgesine gideceğim ben de. Yani eğer yardım varsa gidip orada biraz yardımcı olmaya çalışacağım oradakilere. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Allah'tan gelen bir şey. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. İnşallah e, bir daha böyle şeyler yaşanmaz. E, Allah bütün e, depremde hasar gören yaralara Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah bir daha göstermesin arkadaşlar. Ben de söyleyeceğim bu kadar. Elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Dua ediyoruz Allah'ım
Öyle.
yar ve yardımcıları olsun.
Şimdi e, Güzel Yalı Mahallesi'nde mi? Burada özel daha yeni yapılan bir yıllık apartman var. Bir yıllık daha. Daha bir senesi doldurulmamış. Ben öyle duydum. Bu yıkılmış bu bina. İnşallah eğer bu bunu yapan müteahhit her neyse, eğer malzemeden çalmışsa e, onu da Allah bir gün sualini verecek burada vermezse. Eğer çalmışsa o parayı da yiyemez. Gördün mü abi? O bir yıllık bina çökmüş.
Ee, bir de e, bu yardımları fırsat bilip ihtiyacı olmadığı halde o çadırlara giden, kamplara giden, kendini acındırıp o eşyaları alan insanlar varsa Allah'ım onları iflah etmesin. Yani ihtiyacı olmadığı halde bir malı bir insan alıyorsa bu vatana, millete, devlete ihanettir. Topluma ihanettir. Kimse hak etmediği hiçbir şeyi almaz. Namusunu bilen, şerefini bilen, vatanını seven, bayrağını seven, devletini, milletini seven hak etmediği hiçbir şeyi almaz. Eliyle iter, tenezzül etmez. Allah'ım devletimizin birliğini, bekasını Güçlülüğünü daim etsin inşallah. Hainlere fırsat vermesin.
Arkadaşlar hani e, yurt dışından beni arayanlar oldu.
Hepinizi seviyorum.
Onlara da teşekkür ediyorum. Sizde bir sıkıntı falan var mı diye arayan soranlara da sağ olsunlar, var olsunlar. Arayanlar çok olsun. Bizde bir sıkıntı yok. Evimizde de bir sıkıntı yok. Ne diyeyim, Allah bir daha yaşatmasın diyorum.
Amin, amin, amin inşallah kardeşim benim.
Bu kadar.
Allah razı olsun.
Tarkan abi varsa başka söyleyecekleri söylesin. Ondan sonra da
Bu yayınımızı paylaşalım inşallah.
arkadaşlar ben hani şöyle bir şey söyleyeyim, kimse yanlış anlamasın. Hani ben buraya Tarkan abi için hani gelip video çekmek için değil. Sadece bu depremde hani hissettiklerimi ben söylemek için geldim Tarkan abiyle. Onları da söyledik. Bu kadar.
Allah işlerini güçlerini rast gelsin. Allah yardımcılar olsun. Allah sabır versin. Devletimiz zaten maddi manevi. Toplumumuz zaten maddi manevi. Askeriyle, polisiyle, güvenlik güçleriyle, vatandaşıyla depremzede e, yakınlarının her zaman yanında, biz bunu görüyoruz. Bunu e, fırsat bilip yalan haber, hain haber yapanları da Allah'a havale ediyoruz. Zamanında o aşağılık şerefsiz demişti ki e, adı aklıma bile gelmiyor çünkü zikretmiyorum. Neden başka ülkelere bu kadar yardım yapıyoruz, kendi içimizdeki insanlara yapmıyoruz dediydi. Bugün burada Japonya'nın, Almanya'nın, İsveç'in, Azerbaycan'ın ve sayamadığım binlerce yurt dışındaki, Türkiye dışındaki birliklerin bize yardım ettiğini, yanımızda olduğunu, maddi, manevi insanlarıyla, araçlarıyla geldiğini gözümüzle gördük. Onlara buradan sonsuz teşekkürler sunuyoruz. Allah ne muratları varsa versin inşallah. Allah işlerini kolaylaştırsın.
Abi
Hakkında hayırlı olanları nasip etsin inşallah. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun.
arkadaşlar eee, bir başka videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Allah'a emanet olun.